Özel sektörde çalışan öğretmenlere devlet okullarında çalışan öğretmenlerden daha düşük maaş verilmesini engelleyen taban maaş uygulaması 2014 yılında kaldırıldı. AKP iktidarında devlet desteği alan ve sayısı her geçen gün artan özel okullar adeta bir öğretmen öğütme makinesi gibi çalışıyor. Çocuklarımızı ve geleceğimizi emanet ettiğimiz kıymetli öğretmenlerimiz çalıştıkları özel okulların bazılarında adil olmayan şartlarda ders vermekte, kimi durumlarda asgari ücretin altında aylıklar ile sözleşmelerden kaynaklı olarak tazminat hakkı da olmadan ders vermektedirler. Özel okul öğretmenleri çeşitli mobbinglere maruz kalıyorlar, öğretmenlik dışında işlerle uğraşmaları bekleniyor. Öğretmenler mevsimlik işçi değildir. İş güvenceleri sağlanmalıdır. Mevzuatta yapılacak bu değişiklik ile öğretmenlere taban ücretler ve meslek haklar konusunda iyileştirmeler yapılmalıdır. Öğretmenlik meslek kanunu çıkarılarak öğretmenlikle ilgili tüm konular bu kanun kapsamında çözüme kavuşturulmalı, özlük hakları bu yasayla güvence altına alınmalıdır.